Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni video karşınızdayız. Ben Ege, bugün bisiklet tanıtımı videosu çekeceğiz size. Evet, sizlere. Bisikletimiz vitesli bir bisiklet. Gördüğünüz üzere. Kaç vites biliyor musunuz? yedi burada var. üç burada var. yedi kere üç yirmi bir vitesli bir bisikletimiz arkadaşlar. Çift amasör, bunlar süs. Şuradan açtığımda amasör çıkıyor. Amasörlerimiz buralarda bulunmaktadır. İki tarafta. Ortada en büyük otuzluk amasörümüz duruyor. Normal koltuk. Re, e, buradan reç tuz. E, yumuşak, çok yumuşak bakın. O kadar yumuşak bir koltuk arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Bir dakika ama. Ama bir dakika yanarım ben. Arkadaşlar bir şey çıktı da tamam bakın şuralardan da sıkılabiliyor. Elim şu an yağlı. Çok yağlı. Ay, sıkacağım arkadaşlar ben bunu buradan. Burada var vitesimiz, bu burada var. Tekerleklerimiz gördüğünüz üzere aynı. Burada bir sürü inci cinci var. Baksanıza vidalara kadar yaylı. Arka frenimiz çok hemen bakın. Tuttu şu an bu. Bu tuttu. Ön frenler de tutuyor. Arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ayağımız değişik bir ayak böyle. Çok kolay böyle. Elle tutup tutup da sıkacak. Böyle binersin bisiklete attırırsın. Görüyor musunuz? Bu kadar kolay. Pedalda yediğimiz zaten normal pedalımız. Arkadaşlar bu bisikletlerde özel bir şey vardır. Bu kesinlikle yükseltilmez gidonumuz. Ve koltuk içeri girmez öbür bisikletler. Böyle dışta durar, buradan yükseltilir. Arkadaşlar bunun bir özelliği daha var. Kasabilirsiniz. Mesela ben benim bineceğimde böyle oluyor. Başkası mı binecek? Mesela babam binecek. Bunu böyle kaldırıp şu bakın. Aynen bakın. Bunu böyle kaldırıyorsunuz. Şunu şu şeyi arkadaşlar nasıl göster nasıl göstereceğim ben size şimdi bunu buradan tutuyorum. Yani neyse arkadaşlar şimdi bak bunu buradan kaldırıyorsun, tamam mı? Bunu da kaldırdığın yere indiriyorsun, öyle onu tutuyor ve büyük insan binecek oluyor. Arkadaşlar bu böyle daha yeni yıkamıştım. Bu çok olmadı da biraz kirlendi olsun. Çok e, video için kullanılıyor bu. Biniyoruz. Böyle bir bisiklet gidon bölümünü göstereyim. Zoom'da mı bu kamera? Değil. Gördüğünüz üzere bakın. Bisikleti bir de karşıdan göstereyim. Almıyor lan, o kadar büyük mü bu? Güneşe geliyor, o yüzden almıyor. Arkadaşlar işte yirmi dört jant. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, sen umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala like atıp kanala abone olup zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.